Biri kuyuya atıldı, diğeri nehre bırakıldı. Biri en yakınları, kardeşleri tarafından ihanete uğradı. Diğeri en yakını, ablası tarafından gizlice korundu. Biri saraydan kaçarak çöle düştü. Diğeri kuyudan çıkarılıp saraya yükseldi. Kur'an'daki iki büyük hikaye, Hazreti Yusuf ve Hazreti Musa. Bu kadar mükemmel, bu kadar simetrik zıtlıklar bir tesadüf olabilir mi? Yoksa bu, insanın kendini bulma yolculuğu için tasarlanmış gizli bir harita mı? Belki de iki aşamalı, zorunlu bir tekamül yasasıdır. Bu iki kıssayı sadece karşılaştırmakla kalmayacağız. Onları bütün bir insan olmanın zorunlu ve sıralı bir yolu olarak okuyacağız. İddiamız şu: Hazreti Yusuf'un yolculuğu, yani içsel ustalık, tamamlanmadan Hazreti Musa'nın yolculuğuna, yani dışsal eyleme geçilemez. Neden önce birinin kendi içindeki karanlık kuyuya inmesi gerektiğini, ancak ondan sonra diğerinin dışarıdaki denizi yarmaya hazır olacağını araştıracağız. Çünkü bu iki hikayenin sırrı belki de günümüz dünyasının en büyük krizinin de sırrıdır. Kendi iç dünyasını yönetemeyenlerin dış dünyayı değiştirme çabası. Her şeyin başladığı yere, ilk krize bakalım. İlk aşama Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf'un krizi nerede başlar? Dışarıda bir düşmanla mı? Hayır, kriz içeride, ailenin tam merkezinde başlar. Baba Hazreti Yakup'un sevgisi. Bu sevgi bir kıskançlık yangınını tetikler. Kardeşler, yani en yakınlar, bir komplo kurar. Bu dışsal, politik bir kriz değildir. Bu bütünüyle psikolojik bir krizdir. Kardeşler sadece etten kemikten figürler değildir. Onlar aynı zamanda bizim içsel gölgelerimizin, yani kendi potansiyelimizi kıskanan parçalarımızın birer arketipidir. Bizi aşağı çekmek isteyen, bizi o kuyuya atan iç seslerimizdir. Şimdi aynayı çevirelim. İkinci aşama, Hazreti Musa. Hazreti Musa'nın krizi nerede başlar? Aile içinde mi? Hayır. Kriz dışarıdadır. Sistemin kendisidir. Firavun'un tüm erkek çocukları öldürün emridir. Bu psikolojik değil, sosyolojik bir krizdir. Burada kardeş figürü ne yapar? İhanet mi eder? Hayır. Ablası Hazreti Meryem onu korur. Sepeti uzaktan takip eder. Hazreti Yusuf'un kardeşleri içsel bir düşmanken, Hazreti Musa'nın ablası dışsal bir korumadır. O, kaderin ilahi inayetidir. Bizi sistemin içinde kaybolmaktan koruyan gözdür. Krizin doğası bizi hangi laboratuvara atacağını belirler. Hazreti Yusuf kuyuya atılır.
Kuyu dikey bir düşüştür. Kapalıdır. Karanlıktır. Kuyu, insanın içsel ego laboratuvarıdır. Orada hareket edemezsiniz. Kaçamazsınız. Sadece kendi karanlığınızla, kendi egonuzla derinleşirsiniz. Hazreti Musa ise Nil'e bırakılır. Nehir yatay bir akıştır, açıktır, hareketlidir. Nehir dışsal kader laboratuvarıdır. Orada yönü kontrol edemezsiniz, nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Sadece akışa güvenmek, teslim olmak zorundasınızdır. İki laboratuvar tek bir amaç için tasarlanmıştır. Ben dediğiniz şeyi parçalamak. İşte asıl iddiamız bu. Bir veya yolculuğu değil. Bu bir sıralama yolculuğu. Bizim tezimiz şu: Hazreti Yusuf'un yolculuğu, yani içsel ustalık. Hazreti Musa'nın yolculuğunun, yani dışsal eylemin ön koşuludur. Kendi kuyusuna inme cesareti göstermeyen, kendi içsel gölgeleriyle, yani kardeşleriyle yüzleşmeyen, kendi karanlığını, yani zindanını aydınlatmayan hiç kimse dışarıdaki firavunla yüzleşemez. Yüzleşirse sadece yeni bir firavun olur. Önce birinci aşama, Hazreti Yusuf'un yolu, kendi içimizdeki firavunu yenmek. Birinci aşama, Hazreti Yusuf'un yolu, içsel egemenliğin kazanılmasıdır. Bu yolculuk kuyuda başlar. Kuyu sadece bir coğrafi mekan değildir. O, egonun, travmanın ve içsel karanlığın ilk laboratuvarıdır. Hazreti Yusuf oraya bir rüya, yani bir potansiyel ile atılır. Ancak oradan bir köle, yani ham gerçeklik olarak çıkarılır. Kader ona ilk dersi verir. Yükselmek için önce en dibe inmelisin. Bu, statü kaybı yoluyla arınmanın ilk adımıdır. İroni tam da burada başlar. Hazreti Yusuf kuyudan çıkar ve saraya, yani Mısır'ın iktidar merkezine girer. Ama nasıl girer? Bir prens, bir kahraman, bir yönetici olarak mı? Hayır, en alttan girer. Bir köle olarak. Bu, iktidarın, yani dünyanın imtihanının ilk paradoksudur. Sisteme en alttan girmek. İçsel yeteneklerinle, yani sadakatinle, dürüstlüğünle, bilgeliğinle yükselmek. Hazreti Yusuf dışsal bir güce güvenmez. O, içsel karakterini inşa eder. Sarayın içindeyken bile sarayın yozlaşmasından uzak kalır. Ardından saraydaki asıl sınav gelir. Bu, bir savaş meydanında dışsal bir düşmanla değildir. Sınav yine içeridedir. Hazreti Züleyha'nın imtihanı. Bu sadece ahlaki bir test değildir. Bu arzu ve iktidar sınavıdır. Nefsin, yani içimizdeki firavunun en güçlü silahlarıyla yaptığı bir saldırıdır. Eğer güce sahip olsaydın, eğer arzuladığın her şeye ulaşabilseydin, ne yapardın?
İşte Hazreti Yusuf'un cevaplaması gereken soru buydu. Hazreti Musa'nın sınavı öfke kontrolü, yani eylemsel bir güç sınavı olacaktı. Ama Hazreti Yusuf'un sınavı arzularının kontrolüdür. Çünkü içsel egemenlik eylemden önce gelir. Dürtülerini yönetemeyen dış dünyayı yönetemez. Peki bu sınavın kanıtı nedir? Bir kılıç mı? Bir mucize mi? Hayır, yine pasif, yine içsel bir kanıt. Gömlek. Gömleğin arkadan yırtılmış olması. Bu, hakikatin sessiz ama güçlü bir ispatıdır. Hatırlayın, kardeşlerinin getirdiği gömlek yalanı taşıyordu. Bu gömlek ise iffeti, yani masumiyeti taşıyordu. Hazreti Yusuf'un gücü, bir şeyi değiştirmek değil, bir şeyin hakikatini ortaya çıkarmaktı. Peki, bu sınavı geçtiği için ödüllendirildi mi? Hayır. Tekrar düştü. Kuyunun bir sonraki aşamasına, yani zindana girdi. Dünya böyle işler. Bazen doğru olanı yapsanız bile bedel ödersiniz. Ama zindan bir ceza değil, bir mezuniyet alanıydı. Kuyu, egonun ham karanlığıyla yüzleşmekti. Zindan ise o karanlığın içindeki veriyi okuma yeriydi. Bilinçaltının dilini, yani rüyaların anlamını çözme laboratuvarıydı. Hazreti Yusuf zindanda siyaset öğrenmedi. Ekonomi yönetimi çalışmadı. O, anlam ustası, yani rüya yorumcusu, tabir ustası oldu. Karanlığın içindeki en derin mesajları okuyabilen kişi oldu. Zindandayken bile özgür olan tek kişi oydu. Çünkü dışarıdaki herkes olayların kölesiyken, o olayların anlamının efendisiydi. Peki, onu zindandan çıkaran şey ne oldu? Bir af mı? Bir isyan mı? Hayır, onu zindandan çıkaran şey bu içsel yeteneğiydi. Kralın rüyasını yorumlaması, 7 yıllık kıtlığı öngörmesi. Onun gücü, kriz anında ortaya çıkan stratejik bilgeliğiydi. O, artık sadece masum bir köle değildi. O, Mısır'ı kurtaracak olan bilgeydi. Kuyudan saraya, oradan zindana ve tekrar saraya, bu kez yönetici olarak yükseldi. Ama yolculuk hala tamamlanmamıştı. Birinci aşama, yani içsel yolculuk, bir sınavla biter. En zor sınavla. Affetme sınavıyla. Yıllar sonra onu kuyuya atan kardeşleri karşısına geldiler. Onu tanımadılar. Hazreti Yusuf şimdi mutlak iktidar sahibiydi. Tek bir sözüyle onlardan intikam alabilirdi. İçindeki o eski yarayı, o travmayı öfkeyle kapatabilirdi. Eğer bunu yapsaydı, kuyudan hiç çıkmamış olurdu. Zindanda kalmış olurdu. Sadece Mısır'ın azizi olurdu. Ama kendi nefsinin kölesi olarak kalırdı. Ama o ne yaptı? Dedi ki, bugün size kınama yok. Bu, basit bir af cümlesi değildir. Bu, bir beyandır. Bu, içsel firavunun, yani nefsin, egonun, öfkenin ve intikam arzusunun tamamen yenildiğinin ilanıdır.
Kıskançlık kriziyle başlayan yolculuk affetme zirvesiyle tamamlanır. Hazreti Yusuf'un yolu bitmiştir. İçsel barış sağlanmıştır. İç dünya fethedilmiştir. Artık kişi içsel bütünlüğe kavuşmuştur. Peki, tekamül burada biter mi? Bilge olmak, huzurlu olmak, affetmek yeterli midir? Eğer dünya yanıyorsa, dışarıda bir zulüm varsa, sistem bozuksa, sarayında oturup sadece kıtlığı yönetmek, yani mevcut durumu idare etmek yeterli midir? İşte burada haritanın ikinci bölümü açılır. İçsel devrim tamamlandığında dışsal sorumluluk başlar. Hazreti Yusuf'un yolu bittiğinde Hazreti Musa'nın yolu başlar. İkinci aşama Hazreti Musa'nın yoludur. Bu yolculuk Hazreti Yusuf'un tam tersi bir noktadan başlar. Hazreti Yusuf saraya en alttan bir köle olarak girmişti. Hazreti Musa saraya en üstten bir prens olarak girer. O, Nil'den kurtarılmış, Firavun'un eşi Asiye tarafından evlat edinilmiştir. O, iktidarın içinde doğar. Gücü elinde tutar. Bu, iktidar imtihanının ikinci ve daha tehlikeli yüzüdür. Hazreti Yusuf, güce ulaşmak için içsel bilgeliğini ispatlamak zorundaydı. Hazreti Musa ise zaten sahip olduğu gücü nasıl kullanacağıyla sınanacaktı. Burada o kritik soruyu tekrar sormalıyız. Hazreti Musa'nın içsel aşaması, yani Hazreti Yusuf'un yolu tamamlanmış mıydı? Kendi kuyusuna inmiş miydi? Zindanda nefsini terbiye etmiş miydi? Hayır. İşte bu yüzden gücünü kullandığı ilk anda ne olduğuna bakın. Bir kavga görür. Kendi kavminden birine zulmedildiğini görür. Tepkisi ne olur? Sabır mı? Strateji mi? Bilgelik mi? Hayır. Tepkisi öfkedir. İçsel arınmasını tamamlamamış ham bir güç tepkisi. O öfkeyle bir cinayet işler, bir yumruk atar ve Kıpti ölür. Hazreti Musa gücünü kontrol edememiştir. Çünkü kendi içsel firavununu, yani öfkesini ve kibrini henüz yenmemiştir. O an anlarız ki Hazreti Yusuf'un yolundan geçmeyen biri eline güç aldığında adalet için bile yola çıksa zalime dönüşebilir. Kader onu durdurur. Sistem onu dışarı atar. Hazreti Musa saraydan kaçmak zorunda kalır. Prens kimliğini, gücünü, statüsünü, her şeyi geride bırakır. Nereye gider? Medyen'e, çöle. İşte burası Hazreti Musa'nın gecikmiş laboratuvarıdır. Eğer kuyu ve zindan Hazreti Yusuf'un içsel arınma mekanıysa, çöl Hazreti Musa'nın zorunlu arınma mekanıdır. Bu, onun gecikmiş Hazreti Yusuf aşamasıdır. Sarayda öğrendiği kibri, prens kimliğini, o dışsal gücü çölde bırakmak zorundadır. Saraydaki prens çölde bir çoban olur. Hiçbir şeyi olmayan, sadece hizmet eden birine dönüşür. Sabrı öğrenir. Hizmeti öğrenir. Aile kurar. Egosunu törpüler.
Hazreti Yusuf gücü zindanda bulmuştu. Hazreti Musa ise gücünü, yani kibrini, çölde kaybetmek zorundaydı. Ancak bu içsel arınma tamamlandığında, yıllar sonra o ateşin başında, Tur Dağı'nda ilahi çağrı gelir. Burada gücün kaynağı da değişir. Hazreti Yusuf'un gücü rüya idi. Bilinçaltından, içeriden gelen bir veriydi. Hazreti Musa'nın gücü vahiydir. Bilinç üstünden, dışarıdan gelen bir görev emridir. Artık mesele olanı bilmek değil, olmayanı yapmaktır. Mesele içsel barış değil, dışsal eylemdir. Hazreti Musa'ya yeni bir araç verilir. Bu araç, Hazreti Yusuf'un gömleği gibi değildir. Gömlek, pasif bir kanıttı. Yalanı veya iffeti sadece ispatlardı, bir şey yapmazdı. Hazreti Musa'nın aracı asadır. Asa, bütünüyle aktiftir. Asa, hakikati ispatlamaz, hakikati uygular. O, sihirbazların sahte düzenini yutan bir yılana dönüşür. O, en katı kalpten, yani taştan, su pınarları fışkırtır. En önemlisi, o, önlerindeki en büyük engeli, yani denizi yarar, topluma yol açar. Hazreti Yusuf'un gömleği olanı okur. Hazreti Musa'nın asası gerçeği yeniden yazar. Artık Hazreti Musa saraya geri döner. Ama öfkeyle dolu o ham prens olarak değil, çölde arınmış, vahiy ile güçlenmiş bir peygamber olarak döner. Şimdi dışsal firavun ile yüzleşmeye hazırdır. Çünkü kendi içsel firavununu, yani kibrini ve öfkesini Medyen çölünde yenmiştir. Yolculuğun zirvesi Mısır'dan çıkıştır. Denizin yarılmasıdır. Bu, Hazreti Yusuf'un affetmesi gibi bireysel bir barış anı değildir. Bu, kolektif bir kurtuluştur. Toplumsal bir özgürleşmedir. Hazreti Yusuf'un görevi, rüyayı gerçekleştirip aileyi birleştirmekti. Hazreti Musa'nın görevi, zulmü bitirip toplumu kurtarmak ve yasayı, yani Tevrat'ı getirmekti. Biri içsel düzeni kurdu. Diğeri dışsal adaleti tesis etti. Artık haritanın iki parçasını da gördük. Hazreti Yusuf'un içsel zaferini ve Hazreti Musa'nın dışsal devrimini. Şimdi en başta sorduğumuz o kilit soruya dönelim. Sıralama neden bu kadar hayati? Neden önce Hazreti Yusuf'un yolu gelmeli? İki tehlikeli senaryoyu düşünelim. Birinci senaryo, eksik Musa. Yani Hazreti Yusuf'un yolundan, o içsel arınmadan geçmeden doğrudan Hazreti Musa'nın eylemine soyunan kişi. Kendi kuyusuna inmemiş, zindanında nefsini terbiye etmemiş ama eline bir asa alıp dünyayı değiştirmeye kalkan kişi.
Bu kişi ne yapar? Kendi içindeki öfkeyi, kibri, intikam arzusunu fark etmez. Firavun'u devirir. Ama Firavundan boşalan o tahta kendi içsel firavunuyla oturur. Zulmün adını değiştirir ama zulmü bitiremez. Tarih, içsel devrimini tamamlamamış nice Musa'ların nasıl yeni firavunlara dönüştüğünün acı hikayeleriyle doludur. Şimdi ikinci senaryoya bakalım. Eksik Yusuf. Yani sadece Hazreti Yusuf'un yolunda kalan ama Hazreti Musa'nın sorumluluğunu asla almayan kişi. Kendi kuyusuna inmiş, bilgeliğe ulaşmış, nefsini terbiye etmiş, içsel barışını bulmuş. Ama sonra ne yapmış? Sarayına veya zindanına, yani kendi konfor alanına çekilmiş. Dışarıdaki zulme, sistemin çürümüşlüğüne, insanların köleliğine seyirci kalmış. Toplumsal sorumluluk almamış, elini taşın altına koymamış. Bu kişi bilge olabilir ama pasif bir bilgedir. İç dünyası huzurludur ama dış dünya yanarken sadece kendi huzurunu koruyan eksik bir bilgedir. İşte günümüz dünyasının trajedisi budur. Bu iki eksik prototip arasında bölünmüş durumdayız. Bir yanda içsel temeli olmayan, öfkeyle dünyayı değiştirmeye çalışan, yakıp yıkan eksik Musalar. Diğer yanda dünyadan kopuk, toplumsal sorumluluk almayan, pasifçe izleyen eksik Yusuflar. Oysa bu iki kıssa bize tek bir şeyi, bütün insanı tarif ediyordu. Sıralama buydu. Önce Hazreti Yusuf'un kuyusuna ineceksin. İçindeki firavunu, yani egonu, kıskançlığını, öfkeni yeneceksin. Affetmeyi ve bilgeleşmeyi öğreneceksin. Ama orada durmayacaksın. İçsel ustalığı kazandıktan sonra Hazreti Musa'nın asasını alacaksın. Dışarıdaki firavunla yüzleşeceksin. Sadece kendini değil, aileni, toplumunu, dünyayı özgürleştirmek için sorumluluk alacaksın. Adaleti tesis edeceksin. Bütün insan önce kendi kuyusunu yöneten, sonra kendi denizini yaran kişidir. Biri kalbi inşa eder, diğeri toplumu. İşte tekamülün haritası budur. Peki siz bu haritanın neresindesiniz? Hala kendi kuyunuzun derinliklerinde misiniz? Yoksa denizi yarma vaktiniz geldi mi?